2004 ve 2007 yılları arasında Show TV'de yayınlanan ve yayından kalktıktan sonra da tekrarları ciddi reyting alan Cennet Mahallesi dizisinde yer alan oyuncuları şimdi de TV ekranlarında görüyoruz. Peki dizinin en küçük oyuncularından Ayşe'nin şimdiki hali nasıl? İşte Ayşe rolüyle tanıdığımız Belemir Temizsoy'un şimdiki halleri. Cennet Mahallesi'nin Ayşe'si Belemir Temizsoy dizide Pembe'nin kızı rolünde yer aldı. Şimdi 24 yaşında olan Belemir Temizsoy'un şimdiki halini görenler onu tanımakta zorluk çekiyor. Oyunculuğun tükenmeyen bir tutku olduğunu düşünen Temizsoy, Beyoğlu Belediye Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro ve bale eğitimi aldı. Cennet Mahallesi projesinden sonra ekranlardan uzak kalmayı tercih eden Belemir Temizsoy, kendi adıyla bir YouTube kanalı açtı. Oyunculuğa devam eden çocuk yıldız, Instagram hesabından sıklıkla Cennet Mahallesi anılarını paylaşıyor. Geçtiğimiz aylarda Cennet Mahallesi dizisinde Aliş karakterine hayat veren Seyit Karabulut'la buluşan Temizsoy, eski rol arkadaşıyla çekilen fotoğrafını sosyal medya hesabından yayınladı. Güzel oyuncu gönderisinde, siz bu fotoğrafa bakınca Aliş ile Ayşe görüyorsunuz. Bense baktıkça deli gibi eğlendiğim çocukluğumu, kötü haber başlık paralarını başkası için biriktirmiş notunu ekledi. İşte Belemir Temizsoy'un Instagram'ından kareler.